Hem kendimiz hem de sevdiklerimiz için endişelendiğimiz bu zor günlerde aldığı tedbirler sayesinde kapımızdan içeri giren herkesi güvende hissettiren, sevgi dolu, güler yüzlü mağaza çalışanlarımıza, evde kalmanız için gecesini gündüzüne katarak çalışan vefakar dağıtım merkezi çalışanlarımıza, her koşulda çalışmayı bırakmayan genel merkez çalışanlarımıza, sevginiz, sabrınız, emekleriniz, en çok da cesaretiniz için teşekkürler. Bu alkış hepimiz için. Biz birlikte çok büyük, güçlü ve güzel bir aileyiz. 12 Aralık Mağazacılar Günümüz kutlu olsun.